Tarihi Uzun Çarşı'dayız. Ayakkabıcılar Çarşısı'ndayız. Burada zaman geldi. O kadar yoğunluk oldu ki buradaki bütün esnaflar adeta ayakkabıları satmak için yetiştiremiyorlardı. Bugün pandemi nedeniyle bir bakıyoruz ki burada satışların daha zora girdiğini, esnaflar zor zor günler geçirdiklerini belirtiyorlar. İşte mikrofonlarımızı uzattık, ekranlarınıza getiriyoruz. Bakayım esnaf neler söylemiş.
Gördüğünüz gibi bomboş, işler durgun.
Kış sezonu başladı mı? Durum nedir?
Sezon başladı ama yani iş yok. İşler durgun yani.
Yani her sene böyle oluyor mu bu sene?
Yok. Pandemiden dolayı bir de işte malum enflasyon şey ondan dolayı bayağı bir durgun yani. Genel bir durgunluk var yani. Sadece bizim sektörümüzde değil. Yani bütün bu ticari sektörlerin hepsinde bir durgunluk var yani.
Peki mevsimlerde biraz oynama olsa, kar yağışı falan, yağmur yağsa biraz
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Okullarda daha tam açılmadığı için malum hani bu pandemiden dolayı şeyden yani ondan dolayı da mesela okul sezonu açılmış olsaydı bir çocuk ayakkabısında veya şeyde bir hareketlilik olurdu ama o da tam açılmadığı için işte ondan dolayı da bir bayağı bir şeylik var, durgunluk var. Yani mevsim geçişi zaten ama işler bayağı bir durgun.
bekliyoruz.
Bekliyoruz. İşimiz beklemek. Sabırla bekliyoruz. İnşallah bir gün açılır.
Yavuz Tunçbilek.
Nasıldır durumlar?
Yavaş yavaş açılıyor. Daha havalardan dolayı çok ağır bir şekilde açıyoruz.
Modellerde değişiklikler var mı? Ne gibi modellerimiz var?
Bizde hep rahat ortopedik mallar var. Bizde modelle bir şeyimiz yok. Tamamen bizim ortopediyle alakalı. Tıbbi şeyler satıyoruz. Topuk dikeni, bel fıtığı, deri ayakkabılar satıyoruz.
Vatandaşın talebi daha çok hangisinin doğrultusunda yani? Bot mu, çizme mi?
Şu anda hep ayakkabı. Adapazarı'nda pek bot satılmaz. Yani havalardan dolayı. Çok kısa bir sürede satılır ama ayakkabı sürekli satılır. Kapalı ayakkabı sürekli satılır.
Yani kar yağmadığı için pek fazla bota ilgi yok herhalde.
Tabii tabii. Tabii ilgi yok. İlgi yoktur yani. Yani botta fazla ilgilenilmez. Terlik satılır. Ayakkabı satılır. Mesela açık sandalet de satılmaz. Terlik, ayakkabı.
Tabii sezon ne zaman hızlanmaya başlar? Yani işte o ayakkabı ihtiyaçlarını falan gidermek için.
Vallahi şu anda hiçbir şey diyemiyoruz ya. Mesela ille işte yarın iş olacak, bugün iş olmayacak. O nasip.
Mevsimin durumuna göre değişiyor.
Mevsimin durumuna, havanın durumuna bağlı. Hava kapatınca iş olacak zannedersin, hiç müşteri gelmez. Yani sıkıntılı. Yani bir şükür gidiyoruz.
Kolay gelsin.